Bugün burada Ahmet Serkan Tuncer kardeşimiz için bir araya geldik. Çok güzel projeler var. Ama Ahmet Serkan Başkan bir tanesi çok önemli. Bu Türkiye'ye, belki de dünyaya örnek oldu. Nedir o? Helal olsun sana. Sahilleri ranta değil halka açmak. İşte o okuma salonu. Senden bekliyoruz. En ilgimi çeken proje oldu. Bravo dedim Ahmet Serkan Baş'tan. Daha başkan olmadan halkçı belediyeciliğin sinyalini verdin. Helal olsun sana. Şimdi ben bunu çok açık yüreklilikle söylüyorum. Yıllardır siyasetin içinde olan bir insan olarak söylüyorum. Bana tek cümleyle Ahmet Serkan Tuncer'in siyasi kimliğini tanımlayın deseniz derim ki halkın siyasetçisi, halkın içinden biri. Bunu samimiyetimle söylüyorum. Alanda görüyorum, Mezitli'yi dolaştığım zaman, kamuoyu yoklamalarında da görüyorum. Hem Mezitli Belediyesi'ni hem Mersin Büyükşehir Belediyesi'ni rekor bir oyla kazanacağız. Bunu halk söylüyor. Sokağa çıkıyorsunuz. Geçen Ahmet Serkan Tuncer Başkan'la bir pazar gezdik. Dedim ki arkadaşlar ayrıldıktan sonra çok yere gidiyoruz. Çok güzel anekdotlar oluyor, enstantaneler oluyor ama orada yaşadığımız keyfi çok az yerde yaşadık. Herkes gönlünü rahat tutsun ama biz ciddi adamlarız. Şimdi burada da çalışan, emek eden, alın teri döken insanların hakkını da vermek lazım. Bakın Büyükşehir Belediye Başkanlığı yapıyoruz. Onurumuzla, şerefimizle her yerde haykırıyoruz. Hiç sutre arkasında olmadık. Biz Cumhuriyet Halk Partili Belediye Başkanıyız diyoruz. Bunu her yerde söylüyoruz. Bunu Mut'ta da söylüyoruz. Gülnar'ın Dayıcık köyünde de söylüyoruz. Anamur'un Akine'sinde, Tarsus'un Yeşil Mahallesi'nde de söylüyoruz. Öyle orada ayrı, burada ayrı değil. Ama şunu da söylüyoruz. Biz herkesin belediye başkanıyız. Bizi farklı kılan bu. İnsanlara uzattığımız sıcak el. İnsanlara uzattığımız sıcak sevgimiz, saygımız. Şuradan, kalbimizden.
2019'dan bu yana Cumhuriyet Halk Partisi aslında Türkiye siyasetinde bir devrim yaptı. Birçok ön yargıları kırdı bu belediye başkanları. Bakın 5 yıl Büyükşehir Belediye Başkanlarının başarısı üzerinden Cumhuriyet Halk Partisi politikalarını yürüttü. Seçim kampanyasını da onun üzerinden götürdü. Pandemide büyükşehir belediyeleri, ilçe belediyeleri vardı. Afetlerde, yangında, selde, fırtınada, boranda CHP'li belediyeler vardı. Geldik seçimlere. Tarlada izimiz var. Harmanda da yüzümüz var. Siyasi hayatımda en keyifli kampanyayı yürütüyorum. Her yere gidiyoruz. Dün Mut'a gittik. Vallahi gözlerime inanamadım. Yanıldım. Olumlu anlamda. Oradan akşam vakti Kuskan'a gittik. İnsanlara elinizi uzattığınız zaman, insanlara sevginizi verdiğiniz zaman, yıllarca ön yargıyla sizin hakkınızda değerlendirme yapan insanlar ezberi bozulmuş. Biz herkesi kucaklayacağız. Yoksa nasıl iktidar olacaksınız? Nasıl belediye başkanı seçtireceksiniz? Nasıl Türkiye'de cumhurbaşkanı seçtireceksiniz? Herkesi kucaklayacağız. Bizim masa başında ittifaka ihtiyacımızın kalmaması lazım. O işi sahada bitirmemiz lazım. Sokakta, kasabada, köyde, mahallede, fabrikada, tarlada, bahçede o ittifakı, işbirliğini yapma zorunluluğumuz var. Şimdi bakın, uyumla, huzurla, memnuniyetle. Uyum olursa, huzur olursa memnuniyet olur. Hiçbir şeyden korkumuz yok. Hiçbir şeyden korkumuz yok. Önümüzdeki süreçte Ahmet Serkan Tuncer'in Cumhuriyet Halk Partililiği tartışılmaz. Tartışan var mı? Yok. Şimdi bir belediye başkanlığı deneyimi yok. Ama Ahmet Serkan Tuncer emin olsun şurasında sevgi dolu bir abisi var onun. Hiç merak etmesin. Biz yanındayız. Başarılı olması için her zaman bir abi gibi, bir ata gibi kabul ettiği takdirde biz yanında oluruz. Deneyimlerimizi aktarırız, gücümüzü yansıtırız, kolumuzu gereriz. Hiç endişemiz yok, hiç endişemiz yok. Hem Mezitli'de hem Büyükşehir'de buradan Mersin'den Türkiye'ye bir mesaj göndereceğiz. Açık ara hem ilçeyi hem büyükşehiri kazanacağız.
Bakın bizlerin şu özelliği var. Seçimlerde özne CHP'li Büyükşehir Belediye Başkanları. Dikkat edin. Mersin'de rakibimiz kim? Cumhur İttifakı. İstanbul'da rakibimiz kim? Sayın Cumhurbaşkanı. Ankara'da Cumhur İttifakı. Özne yok karşımızda. Rakip yok. Rakiplerimiz Sayın Cumhurbaşkanı, hükümet, hükümet imkanları. Onun için bizim her zamankinden çok daha fazla çalışma zorunluluğumuz var. Sizlere en derin sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Biz de Mersin'imizin hizmete devam diyen Büyükşehir Belediye Başkanımıza bu güzel konuşmalarından dolayı bir kez daha çok teşekkür ediyoruz. Vahap Seçer! Vahap Seçer! Vahap Seçer!
Genç bakışımızı, şeffaf ve katılımcı yönetim anlayışımızı Mezitli'mize yansıtmaya hazırız. Depreme dirençli kent Mezitli projemizle değişim ve dönüşüm güvenle başlayacak. Pilot bölgelerimizde eski yapı stoklarının dönüşüm projelerini hayata geçireceğiz. Sosyal konut projemizle Evimiz Mezitli, sosyal konut ve rezerv konut projemizde halkımıza konforlu yaşam imkanları sunacağız. 100. Yıl Kent Meydanı Mezitli'mize çok yakışacak. Mersin Büyükşehir Belediye'mizle işbirliği içerisinde hayata geçireceğimiz şehrin cazibe merkezlerinden birisi haline gelecek 100. Yıl Kent Meydanı 36 bin metrekare alanıyla Mersin'in en geniş kent meydanı olacak. Öğrencisine, engellisine, yaşlısına yoldaş olacak sosyal desteklerimizle Mezitli'miz paylaştıkça çok daha güzel olacak. Engelsiz Yaşam Merkezi ve Parkı, Aktif Yaş Alma Merkezi, Mesleki Eğitim Kursu, Kişisel Gelişim Merkezi KIGEM gibi sosyal yaşam merkezlerinin yer alacağı projemizde herkes için bir mutluluk olacak.
Mezitli Gençlik Kampüsü ve Spor Tesisi'nin ilçemize katacağı enerji çok sevilecek. Bu kampüslerde geleceğin sporcularının yetişmesine imkan verecek kurslar açacak, gençlerimizin kişisel ve sosyal gelişimine katkı sunacağız. Çocuklarımızın temel bilgi ve becerilerini geliştirebileceği, öğrenirken eğlenebilecekleri Mezitli Kreş ve Çocuk Akademisi'nde söz küçüklerimizin olacak. Mezitli Kurs Merkezi ve Bilgi Kampüsü'yle akademik bilgiler gençlere, gençler hayallerine ulaşacak. Teknolojik altyapıya sahip, modern dershanesi ve kütüphanesiyle öne çıkacak projelerimizin kapıları üniversite çağındaki gençlerimize açılacak. Mersin Büyükşehir Belediye'mizin yoğun talep gören okuma salonuyla benzer nitelikleri taşıyan yeni nesil kütüphane ve okuma salonu da Mezitli'den. Mezitli Sanat Akademisi ilçemize rengarenk bir pencere açacak. Sergileri, etkinlikleri, kursları ve atölyeleri barındıracak akademide sanat hep bizimle olacak. Mezitli Kadın Atölyesi ile üreten kadınlar, güçlü yarınlar. Kadınların yetenek ve deneyimlerini katma değere dönüştürebilecekleri, emekleriyle daha da güçlenecekleri üretim atölyelerini kuracağız.
Çevre dostu Yeşil Mezitli için sürdürülebilir enerji iklim eylem planımızı hayata geçireceğiz. Mezitli Nefes Park, bir diğer adıyla Yağmur Park projemiz, vatandaşlarımız ve doğamız için önemli bir kazanım olacak. Sürdürülebilir yönetim anlayışına sahip ülkelerdeki örneklerden ilham aldığımız bu projede, parkın temelinde oluşturulacak haznelerle yağmur suları toplanacak, yeniden kullanıma kazandırılacak. Bu parkta hem Mezitli'mizi hem de doğal kaynaklarımızı düşünen anlayış mutlulukla kök salacak. Enerjimizi güneşten, gücümüzü sizden alacağız. Belediyemizin elektrik enerjisi giderlerini minimuma indirmek için Mezitli Güneş Enerjisi Santralimizi kuracağız. Mezitli Estetik Kent Tasarım Rehberi ile bakış açımızdaki her sokağımız güzelleşecek. Kültürel miraslarımızı yaşatmak ve Soli Antik Kent Limanımızın UNESCO Dünya Miras Listesi'ne girmesini sağlamak için çalışmalarımızı yürüteceğiz. Viranşehir, Mezitli, Davultepe, Tece kıyı düzenlemesiyle sahillerimiz gerçek değerine kavuşacak. Kıyı tabiatının doğal dokusunu koruyarak yürüyüş ve bisiklet yolları, dinlenme ve oturma alanları projelerini hayata geçireceğiz. Mezitli Yelken Kulübü ve Su Sporları Merkezi ile denizle iç içe bir yaşam mümkün. Vatandaşlarımızın deniz olanaklarından daha iyi yararlanması, kıyılarımızın daha aktif kullanılması için Mezitli Yelken Kulübü ve Su Sporları Merkezi'ni açacağız.
Tarım turizmi potansiyeli olan Örnek Köyler projemizi hayata geçirerek köylerimizde seyir terasları, restoran, çay bahçesi gibi sosyal tesisler kuracağız. Üreticilerimizin ve çiftçilerimizin yüzünü güldürecek Merkez Köyler Depolama Kurutma Paketleme Tesisini inşa edeceğiz. Tarımsal desteklerle toprağımıza, üretime sahip çıkacağız. Üreticilerimize makine, ekipman, güneş paneli, fide, fidan ve kaba yem desteği sağlayacağız. Mezitli Hayvan Rehabilitasyon Merkezimizle patili dostlarımız için tedavi ve kısırlaştırma hizmetleri vereceğiz. Dijital Mezitli ile hizmetler ve iletişim hıza kavuşacak. Geleceği okuyan, sağlam adımlarla yere basan, sanata, bilgiye, sevgiye, insana önem veren çevre dostu projelerimizle ve sizlerin desteğiyle Mezitli'miz artık bambaşka.
İşimiz gücümüz.